Merhaba değerli okuyucular. Öncelikle kendimi tanıtarak söze başlamak istiyorum. Ben akademisyen, yazar ve şair Bahadır Karasulu. Bugün sizlere 2024 yılında Ange Yayınları'ndan çıkmış olan Çinare isimli kitabımdan bahsedeceğim. Çinare kitabımız özünde iki tane ayrı hikayeyi içeren bir romandır. Bu romanın özelliği hem Azerbaycan hem de Türk kültürünü bir arada yaşatmasıdır. Bu iki kültürün ortak öğeleri, Anadolu'daki kadim diyarlardaki yaşanan halk arasındaki öykülere benzeyen öykülerle günümüz Baküsü'nde geçen bir hikayeyi bir arada harmanlamasıdır. Aslında hikayenin özünde Çinare karakterimiz, yani Çinare Hamzatova, bir saz ve söz ya da şarkı söyleyen bir genç kadın. Bu sanatçımızın oradaki yaşantısına dahil olan, daha sonrasında gelen Türkiye'den Emir Boztepeli isimli bir akademisyen bulunmakta. Emir Boztepeli isimli akademisyen bu bir üniversitede Azerbaycan'da, Bakü'de çalışarak kendi romanını devam ettirmekte, yazmaktadır. Romanın ismi kitapta geçen Natavan. Natavan isimli bu romanında Orta Çağ Baküsü'nde savaşçı Atrekhan ile o zamanın soylularından olan veya işte önemli kişilerinden olan ailesi Yekta Hanım ile ilgili bir alt hikaye anlatmaktadır romanında. Bu romandaki Yekta Hanım bir toy sırasında, yani bir düğün sırasında Atrekhan tarafından görülüp beğenilip onu istemek için çeşitli olaylara giriyor. Fakat o olayların sonucunda biraz sıkıntılı durumlara düşüyor Atrekhan. Bunu anlattığı bu roman sırasında gerçek hayatta Bakü'de de Çinare'nin ve Emir Boztepeli'nin yaşadığı hayatta da bazı sorunlar baş vermeye başlıyor. Bu sırada konu içerisinde Çinare'nin yurt dışından bir müzik grubundan teklif almasıyla Kanada'ya gitmesi gerekiyor. Kanada'ya giderken tabii ki bu arkada bıraktığı şeyler, Emir Boztepeli'nin durumu kitapta detaylıca işlenmekte. Bu romantik bir ilişki ve maceraya dönen bu durum itibariyle kitap daha da çeşitlenmekte. İçerisindeki konu farklı hale gelmekte. İşte Kanada'ya gidişinde Ottawa, Montreal gibi şehirleri de içeren bir konu anlatımı var. Daha sonrasında tabii gene Azerbaycan içerisinde Şamahı, Lenkeran, Masallı, Asu gibi şehirleri de dolaşan bir hem coğrafik bilgileri de içeren ve detaylar içeren bir gezi rehberi gibi kitap içerisinde bir sürü bilgi bulunmakta. Ve macera böyle sürerken sonuna doğru bağlandığında bu ikilinin yaşadığı macera, bir otel odasında, bir otel lobisinde geçen maceraya da şahit oluyoruz. Böylece kitabımız hem Türk yaşantısının, Türkiye'deki Anadolu'daki kadim yaşantının, dilsel özelliklerimizin, kültürümüzün hem de Azerbaycan'daki dost ve kardeş ülkenin bize sağlamış olduğu bu dilsel veya kültürel benzerliğin harmanlandığı bir hikaye anlatmakta. Kitabımızın içeriğindeki öğelerin tanıdık geleceğini size, sıcak bulacağınızı eminim. Onun için kitabımızdaki hem macera kısmının hem de romantik kısmının dikkat çekerek, ilgi çekerek okunacağına eminim. Sizlerden bu kitabı alıp, satın alıp okuduğunuz, incelediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.